Adı üstünde yalan dedektörü. Yalan söylüyor. Yalan dedektörü.
Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Yeter ya.
Tamam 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 sakin.
Sürekli sizi besliyorum.
İlker Hanım sakin olun.
Allah Allah.
Annenin adı ne?
Ya ne yapacaksın annemin adını ya?
Düş önüme. Önüme düş. Bırak. Lan doktor hanım bırak.
Yalnız oğlunuza şiddet uygulamazsanız.
O tıbbi eğitimimize devam edelim.
Güvenlik.
Tıbbi eğitimimize devam. Gel buraya. Sigara mı içiyorsun lan sen?
İçmiyorum.
Gel buraya.
İçmiyorum.
Gel. Gel.
Anne içmiyorum.
Buraya gel. Buraya, buraya gel.
Anne içmiyorum. Anne.
Eşek sıpası.
Lan sana içmiyorum dedim.
Eşek sıpası.
Bende sigara kullanacak tip var mı sence?
Ben, ben bunca yıl seni... Düş.
Şey yapmadım hiç. Anne, anne vallahi sigara kullanmıyorum.
Yürü. Yürü. Yürü bak vallahi.
Ah, anne ya.
Kalk. Eşek sıpası kalk. Gel buraya gel. Daha bitmedi. Buraya gel. Buraya. Buraya gel lan.
Anne.
Buraya gel.
Anne. Kullanmıyorum.
Getir. Getir bak babanı da babana da söyleyeceğim. Baban da dövecek seni bir posta.
Babama söyleme.
Babanla bir olup döveceğiz seni.
Babama söyleme. Kullanmıyorum.
Yeter ya.
Anne kullanmıyorum.
Anneni şimdi senin.
Anne. Anne anne anne.
Oğlum. Oğlum. Oğlum iyi misin oğlum? Oğlum. Oğlum. İyi misin? On bir sigara vereyim kalk bir kendine gel. Lan eşek sıpası.